Nasıl gidiyor delikanlı?
Sağ ol Halit abi. Çalışıyorum, ne yapayım işte. Elimden geleni yapıyorum.
Yap yap. İşleyen demir ışıldar.
Halit abi.
Heh.
Abi bir şey sorabilir miyim acaba?
Sor.
Demin konuştuğunuz bey, Sencer.
Sencer.
Sencer mi adı onun?
Sencer.
Aslında onun yanında çalışan Celil Onbaşı benim askerden çok yakın arkadaşım da.
Celil'i tanıyorsun demek.
Ha tanıyorum. Tanıyorum da. Bu Sercan Bey'in, ha Sencer Bey'in acaba kızını kaybetmiş olabilir mi?
Sencer. Öyle bir şey hatırlıyor gibiyim. Ama kimisi kaçırıldığını söyledi. Kimisi denizde boğulup öldüğünü. Yani sonuçta kötü bir olay tabii. Tamam mı? Ama nereden baksan 10 yıldan fazla olmuştur.
Sağ ol abi. Allah Allah. Ya bu Celil Onbaşı neden böyle bir şey yapsın ki?
Nehir ve ailesini o evden kovmamı istiyorsun. Doğru mu anlamışım?
Estağfurullah efendim. Ben sadece bu adamı iyi tanıdığımı söylüyorum. Üçkağıtçının tekidir. Bunlar tekin insanlar değiller. Açıkçası sizi kullanmalarından korkarım.
İnsanlardan iyi anlıyorsun. Öyle mi Celil? Tıpkı Sencer'in insanlığından anladığın gibi değil mi?
Yiğit Savcım,
Abimi hiç düşünüyor musun? Hı? Seni ne kadar çok sevdiğini hatırlıyor musun?
hatırlamaz mıyım efendim? Nur içinde yatsın. Allah gani gani rahmet eylesin.
O adamın yanında olmak seni hiç mi rahatsız etmiyor?
Ben sadece çocuğumun, Alper'imin geleceğini düşünüyorum.
Bundan başka da bu dünyada bir beklentim varsa Allah belamı versin.
Arkadaşın Murat da sadece çocuklarının geleceğini düşünüyor. Böyle insanlara yardım etmek lazım Celil.
Siz daha iyi bilirsiniz ama
Nehir ve ailesi abinin evinde kalacaklar.
Ah!
İyi misin?
Biraz dikkat etsen iyi olur.
Aa sen tanımadın mı beni? Geçen gün sizin evde karşılaştık. Baban babamla yakın arkadaş.
Evet hatırladım. Zinciri atmış bunun da. Ben şimdi ne yapacağım? Nasıl yürüyeceğim eve kadar?
Ben yapabilirim. Zincir tamam. Ama tellerden biri kırılmış. Kaynağa ihtiyacı var.
Nasıl yani?
Kaynak işte.
Sen anlar mısın ki?
Babam her şeyi tamir edebilir. Bana da öğretmişti.
Neyse tamam o zaman. Ben de daha sonra yaptırırım. Şimdi açık bir yer bulamam.
Gelsene tersanede babamın yanında yapabiliriz. Hadi gel. Merhaba.
Oo! Okulda tanışamadık diye beni mi takip ettin? Ben Oğuz.
Çok komiksin ama babam burada çalışıyor diye geldim. Yalnız dikkat et, bu makine oyuncak değil. Kendine zarar verebilirsin.
Dedem buranın sahibi ve ben de kaynak öğreniyorum.
Wow. Sahibi mi? Çok şanslısın çünkü gemiler çok güzeller. Ama birisinin sana bu işi öğretmesi lazım.
Kimmiş o?
Çekil de şu işi halledeyim.
Hala bitmedi mi?
Alper sen de mi buradasın?
Bitti gitti.
Ya bir kız nasıl bu kadar güzel kaynak yapabilir?
Babamdan öğrendim. Ben acilen eve gitmeliyim.
İstersen seni evine bırakabilirim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz Oğuz.
Görüşürüz.
Okulda görüşürüz.
SMDR Denizcilik. Başvurunuz değerlendirilmiştir. Sözlü mülakat tarihi için sizinle irtibata geçirecektir. Yes! Baba. Baba olacak. Başaracağım baba. Yapacağım. Söz verdiğim gibi.
Afiyet olsun efendim.
Oğlum tamam dur. Anladık büyüdün koca adam oldun da bu hesabı senin ödeyeceğin anlamına gelmiyor.
Ya baba, ben davet ettim seni.
Allah Allah ne davetiymiş bu böyle. Zaten beyefendinin yüzünü bir öğle tatillerinde görüyoruz. Bırak da yediğimiz yemeğin hesabını da bir biz verelim yani. Hadi çek şu elini çek.
Baba, işle alakalı.
Alo.
Sana çok güzel bir haberim var.
Neymiş bakalım?
İşe kabul edildim.
Ciddi misin?
Yani aslında tam olarak öyle değil. Ön elemeyi geçtim. Şimdi beni final mülakatına çağırdılar.
Ya sen zaten geçersin mülakatı. Peki ne zamanmış belli mi tarih?
Belli değil şu an. Ama yarın bir gün ararlar herhalde. Ne zaman istiyorlarsa arasınlar. Ben hazırım.
Ben de hazırım. 15 yıldır bugünü bekliyorum.
İstanbul'a geliyorum Alper. <laughs> Geri dönüyorum.
Evet. Artık hiç ayrılmayacağız.
Hiç ayrılmayacağız aşkım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Teşekkür ederim beni getirdiğin için. Sayende çok hızlı geldim.
Eviniz burası mı?
Evet. Daha doğrusu başka bir amcanın evi. Biz geçici olarak burada kalıyoruz. Benim hemen eve gitmem lazım. Yemek yapacağım. Geç kalırsam annem bana çok kızar.
Aa, sen yemek de mi yapıyorsun?
Yani anneme yardım ediyorum.
Peki, hoşça kal.
Görüşürüz. Dikkatli git.
Oo küçük hanım. Nihayet evin yolunu bulabildiniz.
Okuldan arkadaşlarımlaydım anne. Babama haber vermiştim.
Babana haber verince her şey halloluyor mu sanıyorsun? Bu evde kim yardım edecek bana? Züppe züppe arkadaşlar da edinmişsin. Uğursuzluktan başka bir şey getirmedin bize be.
Feryal. Babacığım hadi sen biraz bahçede oyna. Sana bu kızla bir daha böyle konuşmayacaksın demedim mi ben ha? Ne biçim bir konuşma bu?
Ne o? Vuracak mısın?
Ne?
Çok güzel bir hayat yaşatmışın gibi şimdi bir de dövecek misin beni? Bıktım artık. Kimden yaptıysan bu çocuğu ona götür, o baksın. İstemiyorum, anladın mı? İstemiyorum.
Bağırıp durma. Yazıklar olsun be. Şimdiye kadar taş olsa sevilirdi. Nasıl bir kalbin var senin anlamıyorum ki.
Kendi çocuklarıma var benim kalbim. Ona yok.